Ha sitede. Tamam doğru.
Nereden aldın?
Tamam abi ne yapalım iyisin değil mi?
Hayırlı işler.
Sağ ol Yakup abi.
<laughs> Hayırlı işler.
Abi
Merhaba Yakup Bey.
Nasılsın abi?
İyiyim hamdolsun. Sen nasılsın?
Salatalıklar senin galiba.
Mehmet Bey salatalıklar.
<laughs> Ha sen düzenleyince dedim.
Yerli, değirmen çayırı.
İyi maşallah. Bereketli olsun.
Sen ne yapıyorsun? İyisin.
İyi ya.
Nasıl pazarda durumlar?
Valla ben sana sorayım ama ben daha yeni çıktım.
Abi biz de iyi.
İyi mi?
İyi biz.
Sen de iyiyse herkes de iyidir abi, sıkıntı yok.
Allah daha iyisin herkes.
<laughs> Amin amin.
Abi 10 lira bak.
Maşallah.
Bozkır vatandaşı iyisin diye 10 lira. Yerli üretim.
Bereketli olsun.
Ekonomiye inat 10 lira buyurun.
10 lira 10 lira.
Hayırlı işler.
Eyvallah Yakup Bey.
Hayırlı işler abi. Sen kampanya yapmışsın teyze. <laughs> Seninki daha iyi. Bereketli olsun. Hava sıcak olunca yeşilliklerde baygınlık geçirmiş arkadaşlar. Gerçekten. Ah. Bamyalar. Şöyle bakarsan. Muhtarım hayırlı işler. İyi Allah'a şükür muhtarım. Şapkan güzelmiş. <laughs> Sıcak. Aynen abi, berbat ya maşallah. <laughs> Yani cümlemize. Cümlemize. Hayırlı işler abi. Hayırlı işler. Karpuzlar çıkmadı mı daha? Hoş bulduk. Çıkmadı mı karpuzlar? Az kaldı mı? Tamam bakalım hayırlısı. İnşallah bereketli olsun. Görüşürüz. Hayırlı işler. Hayırlı işler teyzem. Çekmiyorum seni. Direkt geçtim seni.
Ne uğraşacak karıları?
Hayırlı işler. Sizden ziyade şu ürünlerinizi çekeriz. Maşallah ne güzel baksana. Hepsi köylü. En doğalından. Kendi mi bu da? Oo güzelmiş valla. Bereketli olsun. Hayırlı işler. <laughs> Çekeyim mi dedim? <laughs>